Merhaba.
Hoş geldiniz Hasan Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ettim, çok sağ olun.
Kavgamı istiyorum. Hı?
Peki, bakalım hemen sorgulayalım.
Var. Benim bütün hobim, yani bütün şeyim okumak. Hoşuma gidiyordu yani okumak. Okuyunca kendimi mutlu hissediyordum. Çocukluğumdan kaynaklanıyor aslında o. Çocukluğumda. Yani ilk öğretimde kitap kolu başkanıydım. Yani işlemiş yani beynime. Okumayınca rahatsız oluyorum.
Yani başkası gibi böyle telefonla beni şey yapmıyor yani. Ararlarsa telefona cevap veririm. Yani ben telefonla falan uğraşmam, ben okurum. Kütüphaneyle çocukluğumuzdan tanıştık yani. E, bu kütüphanede açılınca ben hemen bir, ilk geldim hemen abone oldum zaten. Arıyordum yani ben. Ben TÜYAP Kitap Fuarı'nın yirmi altı seneden beri hep gitmişimdir yani. Ben de sigara kullanma yok, o alışkanlık yok. Alkol alışkanlığı yok. Ben kitaba para veriyorum yani. Kahve kültürüm de pek fazla yok öyle. Araştırma ruhu var bende. Günümü mesela bugün sabahtan akşama da geçirebilirim veya kitabı alıp eve gidiyorum zaten. Onu da yapabiliyorum yani, kitabı alıp bir şey yapıyorlar, bilgisayarda yüklüyorlar, alıp eve gidip evde de okuyorum, sonra getiriyorum. Şu anda çantamda mesela kitabım var benim. Bir boşluk buldum okurum yani. Vallahi ben gençlere üzülüyorum, okuma tutkusu yok. Ellerinde bilgisayar, şey yani telefon, o da bir, bir mucize bir şey. Devamlı zırt pırt zırt pırt yani bu yaş beni rahatsız ediyor yani beni. Okumaları lazım. Vallahi ya ben o anda okuduğum kitap oluyorum yani. Yani o monta ne diyorsunuz? O şeye giriyorum yani. Kendim o anda mesela Çanakkale, Çanakkale'de yaşıyorum yani. Yaşıyorum. Ve anlatmak da hoşuma gidiyor. Anlatıyorum, bilerek anlatıyorum. Onlar da merak etsinler, okusunlar diye anlatıyorum yani. Ya çok soğuk yani kimileri, çok, hele gençler çok soğuk bu konuda yani. Ya mesela şu anda benim doksan üç yaşında annem var. Yoğun bakımda yatıyor. Ben sizden sonra yoğun, yoğun bakıma gideceğim yani. Tamam kitap alacağım da orada beklerken okuyacağım gene kitap. Benim tutkum o yani. Hiçbir şey yapmasam, kitap olmasa bulmaca dolduruyorum. Gazete okuyorum, aktüeliteyi takip ediyorum.